Herkese merhabalar. Doğru tercih nasıl yapılır Tonguç evladım benim? Şimdi seninle beraber bunların sırlarını paylaşacağım. Bir kere tercihlerimizi on dört yirmi dört Temmuz arasında yapacağız.
on bir Temmuz açıklanıyor hocam.
Aynen on bir Temmuz'da sonuçlarımız açıklanacak ve puanlarımızı ve yüzdelik dilimlerimizi alacağız. Ve on dört yirmi dört Temmuz arasında da Tonguç'um yüzdelik dilimlere göre tercihlerimizi yapacağız. Bak dikkat et, puanlara göre demiyorum. Yüzdelik dilimlere göre tercihlerimizi yapacağız. Ve şunu unutmayalım. Mesela yüzde beş sen Tonguç evladım benim. Yüzde üç ile yüzde sekiz aralığında okullar yazmalısın. Bunu yaparken de mesela yüzde beş sen tabii ki yüzde üçe girmek birazcık zor ama hayalimizi mutlaka yazmak zorundayız Tonguç'um. Hedefimizi mutlaka yazmak zorundayız. Ve yüzde beş ve yüzde beşin altı olan şeyleri de biz garanti diyoruz Tonguç evladım. Zaten yüzde beş sen yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekiz senin için garantidir. Dolayısıyla bu garanti okulları da mutlaka yazmamız gerekiyor. İşte zaten burada tekrar söylüyorum, bak dikkat et.
En sona kaç kaça kadar ineyim hocam sizce?
Yüzde beş sen yüzde üç, yüzde sekiz aralığında. Çünkü bu aralıklar yüzde beş birazcık daha yüksek derde. Şimdi seninle beraber onlara bakalım birazcık. Şimdiden bilmen gerekiyor çünkü bunları. Mesela yüzde beşten yüzde üç, yüzde sekiz. Yüzde iki buçuksan yüzde bir buçuk, yüzde beş. Yüzde bir buçuksan yüzde sıfır yedi, yüzde üç. Ama hepsi bunlar mı? Hayır değil. Mesela şimdi senin tercihlerinde zaten tercih döneminde daha da detaylı bakacağız. Mesela yüzde Tonguç Elame on san evladım benim. Mutlaka hayallerini yazmak zorundasın. Mesela yüzde altı ile yüzde on beş arasını yazmak zorundasın Tonguç Elame benim. Çünkü hayalin mutlaka iyi bir okuldur. Bu hayalin de yüzde altı, yüzde beş civarında olabilir. O yüzden mutlaka yaz Tonguç Elame benim bunu. Ve sıralamamız zaten on tane tercih hakkımız olduğu için yerimiz var, merak etme. Mesela yüzde on beş sen Tonguç Elame benim mutlaka yüzde ona kadar in. İlk hedefin, ilk hayalin yüzde on olsun. Sonrasında ama mutlaka yüzde yirmiye kadar da in Tonguç evladım benim. Veya işte yüzde yirmi beş sen, hemen örnek veriyorum bunları, bir aralık, yani bir aralıkta tercih yapması, onu söylemeye çalışıyorum. Mesela yüzde on yediye kadar in mesela Tonguç evladım benim ve yüzde kaça kadar çıkabilirsin? otuz beşe kadar inebilirsin aşağıda. Bu tabii çıkmak demek, bu inmek demek. Yüzde yirmi beşten yüzde on yediye aslında hedefini, hayalini yazmak zorundasın. Aynı şekilde mesela yüzde otuzsan Tonguç evladım benim yüzde yirmiye kadar hayalini yazabilirsin ve yüzde kırka kadar da garantileyebilirsin her şeyi. Dolayısıyla bunları on tane tercih hakkımızı kullanarak doldurabiliriz ve başarılı olabiliriz. Mesela örnek olarak şunları söylemek istiyorum. Bize bir taban puanlar ve yüzdelik dilimler tablosu verilecek. Ve bu tablo Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı iki bin yirmi dört puanları zaten elimizde var. Ve yüzdelik dilimleri var. Şimdi biz bu tablolara bakarak aslında yüzdelik dilimlere bakacağız. Mesela diyeceğiz ki benim yüzdelik dilimim yüzde on geldi mesela. Yüzde on geldiyse ben şu anda garanti olarak Söke Yavuz Selim Anadolu Lisesi'ne girebiliyorum Tonguç'um. Çünkü en son giren arkadaş, yani buraya giren taban, taban puanına göre, yani en son giren arkadaş yüzde on iki yetmiş ikiyle girmiş.
Çünkü rahat on iki.
Demek ki yüzde on zaten girmiş oraya. Yüzde on Söke Yavuz Anadolu Lisesi'ne girmiş zaten.
Dolayısıyla ben eğer yüzde onsam mesela hedeflerime Yalvaç'ı yazabilirim. Yalvaç'ı da yazabilirim, Söke'yi de yazabilirim. Çünkü Yalvaç da belki olur, ne olur belli olmaz. Hayalimizi mutlaka yazalım. Dolayısıyla yüzde onsak ben Yalvaç'ı yazmayayım. Zaten düşük şey, çok iyi puanlı veya iyi yüzdelik dilimle ben buna giremem demeyelim. Mutlaka bir aralık verelim. Bu da çok önemli bir özellik. Ve şunu unutma, okulların son iki üç yıllık yüzdelik değişimlerine mutlaka bakmamız gerekiyor. Ve yeni açılan veya az bilinen okullar bazen avantajlı olabiliyor Tonguç Eren benim. Yüzdelik dilimler değişebiliyor. Bak burada mesela bir tablo verdim sana. Bak dikkat et. Ee, hemen okul adımız iki bin yirmi üçte mesela Merkez Refik Arslan Öztürk Fen Lisesi Bilecik'teki altı yetmiş sekiz iken dikkat et, daha önce dört altmış birmiş. Yani iki bin on sekizde dört altmış bir, ondan sonra beş virgül üç olmuş, beş otuz dokuz olmuş, altı on yedi olmuş, altı sıfır dörde inmiş, sonra altı yetmiş sekize tekrar düşmüş.
Aa.
Dolayısıyla burada enteresan bir şey var. Bak yüzdelik dilimler değişiyor. Bu dalgalanmalar, o yüzden dalgalanmalardan faydalanabiliriz. Bunları göz ardı etmeyelim. Mesela dikkat et, bir on iki kırk beşte almış mesela Söke iki bin yirmi birde. iki bin yirmi üçte on bir sıfır dörde düşmüş tekrar.
Aa, yükselmiş puanı.
Ha değişiyor yani. Bu çok önemli bir dalgalanma. Bu dalgalanmaları takip ederek gerçekten mesela burada on yirmi ile almış, burada sekiz altmış dokuz almış. Sınavdan sınava da geri değişebiliyor. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Okul türünü bilerek seçmen gerekiyor. Mesela fen lisesiysen mutlaka, fen lisesi seçmek istiyorsan mutlaka mutlaka sayısal yönü güçlü öğrenciler bunu tercih etmeli. Çünkü fen lisesinde Tonguç Elhan Bey'im gerçekten de ciddi manada matematik fen ağırlıklı, e, dersler işleniyor ve Türkçeyi ve sosyal dersleri birazcık az önemsiyorlar. Ama matematik fene çok önem veriyorlar. Eğer matematik fende sıkıntı yaşıyorsan ve hani, e, çok böyle, e, sevmeyerek yapıyorsan o zaman fen lisesi tercih etme bence. Anadolu Lisesi akademik olarak dengeli zaten, Türkçe matematik ağırlıklı. İmam Hatip ve sosyal bilimler ise özellikle sosyal alanlarda daha kuvvetliler. İlgi alanlarına göre tabii ki mühendislikte seçebiliyor İmam Hatip liseleri. E, bu da, e, ilgi alanına göre değişebiliyor. Aynı zamanda okulun eğitim kalitesi ve mezun başarısı çok önemli. Mesela üniversitede başarı oranları çok önemli. Öğretmen kadrosu, sosyal imkanları da çok önemli. Ve gitmeden önce okulun sitesine, web sitesine bak ve mümkünse tanıdıklardan, eşler, dostlardan mezunlar varsa okuldan, eşiniz, dostunuz, mutlaka onlarla bir konuş. Okulun eğitim kalitesiyle alakalı.
Benim kuzenim Fen Lisesi mezun hocam.
Aynen, mesela ondan sonra fen lisesinde nasıl dersler işleniyor? Senin gittiğin fen lisesi iyi miydi ve benzeri, onu da sorabilirsin. Okulun konumu çok önemli. Eve uzak mı, servis var mı, ulaşım kolay mı? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ve merkezi yerel pansiyonlu tercihleri mutlaka doldurmana gerekiyor. Zaten mecburi bunlar. Yani merkezi, aynen yerel tercih yapmadan, yani kendine yakın okulları yazmadan veya işte bunları boş bırakarak zaten tercih yapamazsın.
Yerel tercih yapmadan olmuyor zaten hocam.
Mutlaka bunlara dolması gerekiyor merkezi tercihlerin yanında. Ve on tane tercihini mutlaka doldur. onunu da doldur. O, burada on tane hakkımız var, burada beş tane hakkımız var biliyorsun.
Ve onaylatmayı mutlaka unutma. Tercihlerini e-okula girdikten sonra okul müdürlüğüne mutlaka onaylatman şart. Aksi halde başvurun geçersiz oluyor ve senle beraber zaten dokuzuncu sınıfta kanalımızda devam edeceğiz çalışmalara. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.